Merhaba arkadaşlar, Tutkulu Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün İsveç köftesi tarifim var. beş yüz gram kıymayı derin bir kaba alıyoruz. Üzerine bir adet yumurta, iki yemek kaşığı galeta unu, bir yemek kaşığı un, yarım su bardağı süt, bir çay kaşığı karbonat, bir diş rendelenmiş sarımsak, bir adet rendelenmiş soğan, tuz, kimyon ve karabiber ekleyip güzelce yoğuruyoruz. Sonra küçük parçalar koparıp yuvarlıyoruz. Köfteleri hazırladıktan sonra üzerini streç folyo ile kapatıp yaklaşık yarım saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Köfteler dinlendikten sonra tavada az yağda kızartıyoruz. Fazla gelen yağı süzüp aynı tavanın içerisine bir yemek kaşığı tereyağı alıyoruz. Bir yemek kaşığı un ilave edip kavuruyoruz. Sonra üzerine bir çay bardağı et suyu döküyoruz. Bir yemek kaşığı nişastayı et suyu ile açarak tavaya ekliyoruz. Geri kalan iki su bardağı et suyunu ilave edip topaklanmaması için tel çırpıcı ile karıştırıyoruz. Sos kaynamaya başlayınca iki yemek kaşığı soya sosu, iki yemek kaşığı krema ve karabiber ekliyoruz.
Kızaran köfteleri hazırladığımız sosa alıyoruz ve bu şekilde yaklaşık beş dakika daha pişiriyoruz. İsveç köftemiz hazır. Ben yanına patates püresi hazırladım. İsteğe göre yanına pilav veya makarna da yapabilirsiniz. Ve İsveç köftemiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.